Arkadaşlar bugün Roblox'un en büyük kalesini inşa ediyoruz. En güçlü, en büyük kale kralı biz olacağız ve o zaman hadi bakalım başlayalım. Piwe, Texa, herkes kendi yerine. Kaç.
Gelin lan buraya.
Vallahi arkadaşlar başladım. Aha baskın geliyor diyor. Oha saldır. O bu ne lan?
Baskın basarındır.
Tilki saldırıyor. Saldır lan top. Vur vur. Helal be arkadaşlar. Topumuz öldürdü ve ilk zaferimizi aldık. İşte budur be. Çok güzel. Çok iyi. Şimdi o burada okçu kalesi falan alabiliyoruz. Alalım arkadaşlar ve altınlarımızı da toplayalım buradan. Çok güzel. Çok harika ilerliyoruz. Harikayız be. Aha buradan ev falan da alabiliyoruz. Çok güzel arkadaşlar. Şu anda kalemiz artık gelişmeye başladı da. Lan ne oluyor? Lan Piwe. Piwe bana saldırı düzenledi.
<laughs>
Hayır. Hayır hayır hayır, yükseltmem lazım.
Saldırın oğullarım. Vurun lan.
Aha çok güzel. Oğlum ne oldu lan?
Oğlum sen okçu falan almışsın.
Saldırı. Piwe saldırı öyle olmaz. Geliyorum lan yanına. Saldırı böyle olur.
Şey ben şaka
Bir dakika.
Ben de geliyorum lan.
yaptım.
Oğlum Texa, Piwe saldırı düzenleyelim.
Oğlum bana ikili gelmeyin lan. Tek tek gelin tek tek.
Bekle oğlum sen. Senin şu saldırın bitsin.
Oh.
Aha başlıyoruz.
Ah ah geldin mi lan?
Hazırsan geber.
Oğlum.
Arkadaşlar bayağı altın koyuyorum. Arkaya da goblin koydum. Tüm paramı kullanıyorum.
Vurun lan. Vurun. Oğlum vurun lan.
Geber. <laughs> İşte bu.
Lan hayır gitme lan.
Ha gidiyorlar.
Gitmeyin lan.
<laughs> İşte bu arkadaşlar.
Gelin lan buraya.
Bakın Piwe'nin kalesine saldırı düzenledim. Aa vallahi gidiyorlar.
Oğlum lan.
Tezgah bak bak oğlum, adamın kalesini yerle bir ettim be ya.
Oğlum lan.
Harbiden oğlum bu ne lan?
Gitti lan hepsi.
Güzel. Oh be arkadaşlar, 1000 altın ödülümüz olacak şimdi. Piwe senden 1000 altın kapacağım koçum. Senin kalene gidiyorum.
Oğlum yapma lan.
<laughs>
Altın dızlayabiliyoruz mu ya?
Oğlum harbiden altın dızlama var mı?
Gitmeyin lan.
Bir daha. O altınlar var içeride. Yemin ediyorum altın var. Lan alamıyorum. Dur dur. Benim goblinlerim, askerlerim geliyor oğlum. O altınların hepsini alacak arkadaşlar.
Oğlum gidin gidin kış kış.
<laughs> Oğlum ama Piwe kendin kaşındın cidden ya. Bana saldırı falan düzenledin.
Oğlum.
Yok ya böyle bir şey.
Sen ne ara bu kadar güçlendin oğlum ne bileyim ben ya.
Oğlum <laughs> ben güçlenirim, hadi bakalım ve aha maymunumuz gidiyor be. Yürü lan maymun, ben size maymun diyeceğim ve
Maymun mu?
Gitti lan param gitti lan.
oha yes, 1000 altın aldım arkadaşlar, işte budur be.
Ne? Nereden aldın?
Oğlum alırım ben. Ben Piwe saldırı düzenledim, Piwe'nin altınını çaldım Texa.
He.
<laughs> İşte bu.
Gitti bizim paralar gitti lan.
Vallahi arkadaşlar çok güzel. Ne oluyor lan, bu ne? Bir dakika, çift top almak istiyorum. Ulan ya çift topu alamıyorum şu anda arkadaşlar. Neyse bize bunların seviyesini yükseltelim. O işte bu, okçularımızın seviyesini yükselttik. İşte budur. Oha seviye 3 yaptım arkadaşlar. Şu anda çok güçlüyüz be. Var mı lan bana saldırı yapacak?
Geliyorum lan, bekle, yan bakacağım lan.
Oğlum gel lan, gelmezsen adam değilsin oğlum. Aha baskın geliyor.
Gelemiyorum galiba.
Aa bu ne lan oğlum, ne kadar büyük bir şey lan bu. Vallahi arkadaşlar boss geldi ya resmen. Neyse sen bosssan var ya, ben de CTN kalesinin lideriyim lan, geberdin. İşte bu, öldürdük arkadaşlar. Harika bir zafer aldık ve 250 Altın topladık. Yes. Evet arkadaşlar, oyunun birkaç kodu varmış. Hemen kodları girip bir sürü altın alıyoruz. Hop, şu kodumuzu da girelim hemen arkadaşlar. Oo vallahi 2000 altın da oradan geldi. Ulan Texa, Piwe, hadi girin lan kodlar. Hadi iyisiniz ha. Benim üzerimden.
Biz de giriyoruz oğlum.
Vallahi benim üzerimden iyi prim kastınız ha. Heh, tamam.
Oh beleş para.
Beleş oğlum, beleş para, çok güzel. Şimdi şuradan arkadaşlar. Allah arkadaşlar, hayvan gibi saldırıyorlar. Hayır bir dakika, vurun vurun askerlerim, saldırın okçularım benim be, yürüyün be. Aha hadi ve öldürdük. Çok iyiyiz arkadaşlar. Oğlum çok fazla param oldu lan. Bir dakika, paramı nerede harcayacağım? Ne yapacağım?
Bana verebilirsin paranı.
<laughs> Yürü git lan. Aa bir dakika, size saldırı düzenleyebilirim. Çok mantıklı.
Ay lan yok öyle bir dünya.
Oğlum çok iyi. Tamam tamam, çok güzel arkadaşlar. Az sonra saldırıya geçiyoruz be. Şimdi şuraya da top koyayım da ne olur ne olmaz. Şimdi arkadaşlar her an birkaç insan falan, birkaç mahlukat bana bir saldırı düzenler. Mesela Piwe ve Texa mesela. Bak <laughs>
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 gülüşe bak ya. Bak Piwe geldi, Allah kahretmesin, daha yeni dedim lan. Neyse ki büyücü kulesi koydum arkadaşlar.
Saldırın lan.
Bu savaşı kazanan biz olacağız. Saldırın askerlerim.
Allah, saldırın lan.
Oğlum hayvan gibi saldırıyor.
Oğlum bütün paramı verdim biliyor musun sana?
Oha. Oğlum niye bu kadar para verdin? Hayır, saldırın.
Çok bilendim sana.
Hadi kazanacağız.
Saldırın lan askerler.
Kazanacağız, kazanacağız. Yes, büyücü saldır. Oh, arttırdım arkadaşlar.
Oha geçemiyorum. Gitti.
Hadi lan. Hadi. Allah kahretmesin. Vallahi arkadaşlar kaybedeceğiz gibi. Hayır, hayır.
Hadi lan geçin lan, hadi lan.
Hadi vur, vur lan, Allah rızası için vur.
Hadi yürü.
Takviye makviye yok mu?
Yürüyün lan. Şşt.
Hadi.
Geç ne olur geç. Bak başka param kalmadı lan.
Hayır, hayır, hayır. Hadi. Hadi.
Geç geç.
Yes, yes. Hadi vur, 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 vur.
Hayır. Hayır.
İşte bu.
Hayır. Gitti bütün param.
<laughs>
Bütün param gitti lan.
Oğlum kazandım lan. Piwe ne şapşal adamsın lan, sıkıntı yapma ya. Geçti, geçti. <laughs>
Bana gelecek baba yiğit var mı lan?
Param. Param gitti lan.
Oo ne diyorsun?
Oğlum çok güçlü oldum şu anda var ya, istiyorsanız gelin.
Oğlum geliyorum lan, dur dur, biraz bir para toplayayım, hemen geliyorum, merak etme.
Karşı koyarım.
Abi arkadaşlar çok heyecanlıydı lan. Piwe ne yaptın oğlum sen, öldürüyordun ha beni.
Oğlum bütün paramı verdim lan.
<laughs> Adamın tüm parası gitti arkadaşlar, çok iyi.
Gitti lan para.
Şimdi şöyle bakalım. Aha, sıradaki baskınımız geliyor. Bu baskınlar hiçbir şey arkadaşlar. O Piwe'nin yaptığı neydi ya? Vallahi az kalsın ölüyordum. Bunlar ama basit baskınlar diyecektim de oğlum ölmüyor lan bu. Lan ne kadar tipsiz bir şeysin, öl lan. Herkes buna saldırıyor, yine ölmüyor arkadaşlar. Hadi. Ve öldü abi, ölmez mi ya? Ve çok güzel arkadaşlar. Bunu da kazandık ve 1100 para kazandık, işte budur. Ve kalemiz arkadaşlar fark ettiyseniz baya gelişmeye başlıyor. Neyse şimdi tezgah.
Ya tezgah. Bana saldırıyor oğlum bu tezgah.
Evet.
Lan.
Bak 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 bak.
Aa, aa.
Bak bir dakika arkadaşlar.
Ketenpereye getirecek beni.
İzlemem lazım. Kim bilir ne oluyor orada. Allah.
Oğlum lan geçecek mi lan?
Bakalım Piwe.
Bütün askerlerimi yığıyorum lan sana.
Piwe eğer kaybedersen var ya çok büyük düşüş yaşarsın, sana söyleyeyim ha.
Oğlum kaybetmem herhalde ya.
Lan ne oluyor? Lan bana baskın geliyor. Neyse benim baskını halleder ya bizimkiler. Güveniyorum arkadaşlar onlara.
<laughs> Ya, oğlum bu kadar mı lan senin
<laughs> Ne oluyor?
Hadi lan.
gücün?
Hayır.
Lan ne oluyor? Ben göremiyorum arkadaşlar. Ben de gözükmüyor. Tüh be.
Askerim kalmadı.
Ketenpere. Böyle. Hadi abim hadi uza da gel.
Aa, bitti mi?
Hadi.
Tezgah bitti mi lan?
Oğlum ya tezgah geldim ya. Ulan bütün altını çalacağım seni.
O zaman tezgah saldırıyorum oğlum sana.
Ne? Oğlum gelme lan gelme.
Saldırın!
Oğlum bekle lan.
Saldır! İşte bu. Arkadaşlar bir sürü saldırı yapıyorum.
Güçlendireceğim lan.
Gebert! Hadi!
Güçlendirmem lazım. Büyücüyü güçlendirdim.
Hadi!
Gel lan yiyorsa.
Hadi! Arkadaşlar bayağı attım. Her şeyi attım. Hadi! Hadi yaparız. Kazanırız. Eğer kazanırsam arkadaşlar 10.000 altın ödül var. 10.000. Hadi lan!
Başaramayacaksın oğlum.
Hadi! Ölümüne!
Aa, çok geliyorlar lan.
Hadi! Hadi!
Vurun lan.
Hadi aslanlarım, hadi yaparsınız.
At oku büyücü, at oku.
Saldırın. Ölümüne bak, kalemiz genişleyecek.
Hadi.
Hadi lan. Hadi, Allah rızası için.
Hadi.
Oğlum kaybettim lan.
Aha işte bu.
Oğlum. Vallahi oh be. Of. Ulan 10.000 altın alacaktım ya.
Ne oldu Emirhan?
Tüh be. Vallahi arkadaşlar olmadı. Merak etme lan, birazdan geleceğim. Hayvan gibi geleceğim hem de. Hiç merak etme.
Bışık yallı kaşık.
Vay oğlum, bittin lan sen. Vallahi arkadaşlar iyi savundu bak, yalan yok, çok iyi savundu.
Bak şu an geldi.
Neyse biz de buraya evler koymaya başladık. Yeter ki köylülerimiz rahat etsin ya, rahat rahat yaşasınlar mis gibi. Oha, adamların kalesine baksanıza arkadaşlar, ne kadar geliştirmişler ya. Oha, bu ne lan? Mega ateş fırlatıcısı. Oha, bu ne lan? Şöyle arkadaşlar kalemize çitler koymaya başladık. Böylece çapul çupulcular dışarıdan giremeyecek be. Sadece buradan giriş yapacaklar. Böylece savunmamız harika işleyecek.
Öyle mi?
Oğlum Tekza öyle lan öyle. He? Gel de saldır koçum.
Bekle oğlum, geliyorum lan. Ecelin geliyor lan, bekle.
Pive senin de sesin çıkmıyor. <laughs>
Bir hazırlıklarımı yapıyorum ben şimdi.
Ben var ya ben neler yapıyorum. Beni var ya geçemeyeceksiniz.
Oha. Hadi be oğlum, harbiden sessiz sessiz sen yoksa bizi mi geçiyorsun lan?
Ya. Yani ben diyeceğimi dedim. Benim yiyorsa bana baskına gelin hadi.
Vay. Oo, ne diyorsun? Ama arkadaşlar baskın çok zor ya. Ya şöyle bir 2 milyon param olsa var ya, bir baskın yaparım da. Neyse yakında az sonra arkadaşlar EmirhanCTN Roblox kanalında, evet. Oha ne oluyor lan? Oğlum bunlar ne biçim saldırıyor? Vurun. Vurun lan şunlara. Lan gebertin şunları.
Ne oldu?
Allah. Ha tamam oğlum, sıkıntı yok oğlum, bunlar bebek oyuncağı benim için ya.
Baskını önleyemiyor musun yoksa?
Heh, oh. Oo, şuradan da arkadaşlar mis gibi çalımalı da alalım. Vallahi kalemiz pek güzel oluyor ya. Çok güzel bir köy oluşturuyoruz resmen ve bu köyün lideri biziz be. Oh, bu ne lan? Oh, buraya da mı ağaç koyuyoruz? Hadi ağaç koyalım bakayım. Heh, oh, dekorasyon olsun, mis gibi dekore edelim kalemizi. Ve arkadaşlar fark ettiyseniz şu ana kadar daha başarılı bir suikast girişimi olmadı bize karşı. Yani bizi kolay kolay indiremezsiniz kardeşim. Hadi bakalım.
Çok büyük konuştun, geliyorum bekle.
Oha oğlum gel lan, bir dakika şu baskın bitsin gel ya lütfen. Oha bu ne lan?
Bitsin de geliyorum hemen.
Bir dakika arkadaşlar, sarı şövalye geldi resmen. Öl lan, ölmüyor da. Lan öl. He, ölsene. Tamam, büyücü onun işini bitirir arkadaşlar. Bizim büyücümüz yeter bile ya.
Oğlum
Sadece büyücüyü koyalım, o bile yeter.
Okus pokus.
siz havan falan aldınız mı?
Ne mi aldık?
Geliyorum.
Ne?
Havan havan havan.
Havan mı? O ne lan?
Oğlum siz daha çok fırın Ekmek yemeniz
Oğlum.
Aldım oğlum.
lazım sizin oğlum.
Vallahi arkadaşlar Pive sen ne aldın da? Lan Allah tezgah geliyor.
Emirhan.
Oğlum gel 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 oğlum.
Bittin oğlum sen.
Gel gel sen.
Yardırın.
Oğlum sen ne kadar saldırsan da bak beni yenemezsin.
Oğlum yıkılmayız lan biz.
Hay havan almam lazım. Harbiden havan var orada. Koş paramı topla ve şuradan almam lazım.
Koşun.
Hayır koş.
Hadi lan geçersiniz askerler.
Oğlum daha orayı geçemiyorsun ya <laughs> tezgah.
Hayır.
Niye böyle oldu ya? Ve havanımı da aldım.
Ya oğlum ya. Bekle lan, güçlenip geleceğim oğlum.
<laughs> Hadi bakalım oğlum, ben de güçlenip sana geleceğim oğlum. Bittin lan sen.
Hey yok öyle bir
<laughs>
Oğlum yiyorsa bana gelin lan.
dünya.
Abi Pive arkadaşlar harbi çok güçlü bir şey oldu da. Oha bu ne lan, burada portal var. Orta çağ çayırları, kristal mağaraları, korsan cenneti. Oğlum burada bir sürü şey var yuh. Lan arkadaşlar adam saldırı düzenledi bana, Allah kahretmesin. Hayır askerlerim savunun. Beyler yardım edin.
Gelelim yardıma.
Allah kahretmesin, adam parçaladı beni Ayten resmen ya. Dur bir dakika, asker göndereceğim. Askerler saldırın. Bir dakika arkadaşlar, takviye birlikleri geliyor şu anda, bakın. Şövalyelerim saldırın aslanlarım, gebertin şunu. Allah bela, ne biçim saldırıyorlar. <laughs> Aha, İmdat. Bir dakika arkadaşlar, halledeceğiz ve yapacağız. Abi hayvan gibi adamlar gönderiyorlar. Yapacağız, kazanacağız arkadaşlar.
Başarırsın be oğlum.
Hay kazanacağız kazanacağız kazanacağız. Oğlum harbiden kazanıyor gibiyiz lan. Bir de bu şövalyeler de gelirse ne oldu lan tavuk? Bakın arkadaşlar bu tavuk bana saldırdı ya. Sen kimsin lan? Beni çok hafife aldı arkadaşlar. Yürüyün be şövalyeler. Vallahi arkadaşlar hayvan gibi saldırıyorlar. Gebertin. İşte bu şövalyeler. Şerefinizle kaybettiniz, öldünüz be. Bir dakika, birkaç tane daha takviye göndermem lazım. Yürüyün, saldırın. İşte budur.
Takviye olarak gelelim mi?
Vallahi beyler kazanıyorum. <laughs> Kazandım. Ne oldu lan tavuk? He? Ne oldu? Oğlum dur lan, şimdi tam kazanamadım arkadaşlar. Şimdi ne olacağı belli değil. Hadi hadi, bir gıdım canı kaldı. Ve daha burada da toplarım var. Gel gel gel. Ve kazandım mı? Oğlum ne kadar büyük bir saldırı düzenlediler arkadaşlar. İşte budur. <laughs> Kazandım arkadaşlar. Yes be. Oğlum adamı böyle yenerler lan. Vallahi arkadaşlar çok güçlü bir saldırı düzenledi bana ya, hayvan herif. Bu arada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bayağı kale male kule ne bulduysam koydum. Şu büyücü kulesini de arttıramıyorum. Çok güzel. Neyse gidelim biraz ağaç maç çalımalı alalım. Birazdan bence kalemiz tam teçhizat, artık korunaklı Roblox'un en güçlü kalesi haline gelecektir. Çok çok az kaldı yani arkadaşlar. Abi baksanıza ne biçim saldırıyorlar ya. Tekza Pive hazır olun, ben geliyorum.
Gelme.
Gel lan. Gel bana gelebilirsin.
Ve lan Pive'ye saldıramıyorum. Lan tezgaha da saldıramıyorum.
Bana gelme.
Oğlum bittiniz siz lan. Siz saldırılarınız bir bitsin. Sonra içinizden geçeceğim oğlum arkadaşlar. Tüm ordumu toplayıp saldırıya gidiyorum be. Savaşa gidiyoruz.
Hadi be oradan. Gelebiliyorsan gel lan.
Geleceğim oğlum, geleceğim. Merak etme sen. Bir dakika dur. Sabret.
Anca burada mezarın olur.
Oo ne diyorsun oğlum, bekle lan, senin kaleyi ben bir yağmalayayım da altınların hepsini alacağım lan. Ve kime saldıracağım? Saldıramıyorum oğlum, <laughs> sessiz savaş ne zaman bitiyor?
Biri dalıyor bana ya.
Aha benim bitti.
Aha, o zaman Pive hazır mısın?
Gel oğlum. Aha bana. Demek bana.
Aslanım benim, geliyor saldırılar. Oğlum çok maliyetli olacak. Lan ne yaptın oğlum, niye şu? Oha, bu şövalyeler ne?
Gel oğlum hadi. Hadi gelsene.
Oğlum bir dakika bak, ucundan bir korkmaya başladım lan, bu ne?
Gel hadi, ne oldu, asker yok.
Allah belanı, o zaman başlıyoruz arkadaşlar. Vallahi başlıyoruz.
Oha kaç tane attın lan?
Geliyor, saldırın.
Oha.
Allah, param bitti. Neyse, ne bulduysam onu atıyorum arkadaşlar. Hadi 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 aslanlarım, haydi. Çok iyiyiz.
Oğlum çok attın lan yuh.
Yok ya, bir şey diyeyim mi? Ben arkadaşlar çok büyük bir hata yaptım şu anda Pive'ye saldırarak.
Bence geçersin sen beni, bu kadar ben durduramam ki.
Allah, hadi lan, hadi lan.
Net durduramam ama.
Saldırın lan, şövalyeleri indirin. İşte budur, yürüyün be. Çok iyiyiz, çok iyi ilerliyoruz.
Oğlum ya geçtin lan, geçersin sen.
Harikayız. Hadi hadi hadi. Vallahi arkadaşlar şövalyeleri tek tek indire indire gidiyoruz.
Oğlum.
Lan şövalyelere bak. Hadi devler saldırın be şövalyelere. Lan neyse ki benim bu devim var, işte bu.
Aha lan.
Hadi dev.
Dev dev dur dur dur.
Hadi.
Kuçu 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 kuçu.
Hadi lan hadi. Abi yok arkadaşlar ya, öleceğiz gibi. Sanki ucundan bir ölümü tadacağız gibi de. Hadi bakalım.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Bence bu dev geçecek ha.
Hadi hadi inşallah be. Yürü be.
Ordu çıkaramıyorum.
Yürü. Hadi tezahürat tezahürat.
Oğlum şövalyem bitti.
Dev dev dev, bak senin adın Abdülcabbar bundan sonra. Hadi lan Abdülcabbar. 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 Çok az kaldı Abdülcabbar'ım. Hadi bak, çok çok az kaldı. Vallahi yaparsın be.
Ya.
Hadi arkadaşlar, vallahi gidiyor Abdülcabbar'ım be.
Gitme lan.
Yürü, tüm altınları çal.
Dur lan gitme.
Tüm altınları çal.
Gitme.
Hadi hadi tüm altınları çal.
Hayır gitme.
Gidiyor gidiyor.
Dur dur.
İşte bu.
Dur. Allah belanı versin ya.
<laughs> Oğlum 100.000 altın kazandım senden.
Oğlum ya.
Çok fena altın çaldım lan.
Bütün paralar.
Allah bela, hayvan gibi saldırdım. Şimdi sıra tezgahta lan.
Gelme.
Ha. 1,5 dakika boyunca baskın yapamıyorum tupe. Hadi siz bana saldırın lan o zaman. Pive, Tekza, hadi gelin lan.
Bekle lan, geliyorum bekle.
Oğlum
Param yok ama.
Oğlum var ya tam saldırıyordum sana.
erkek olan saldırsın lan. 240.000 param var işte bu.
Gel.
Lan Pive, ulan saldırıya geldin, hadi saldır bakalım.
Şöyle.
He oğlum, bunlar beni durduracağına inanıyor musun sen cidden? Oha lan, niye bu kadar güçlü lan?
Saldırın lan askerlerim.
Ulan Pive, sen var ya beni yenmen için 45 milyon tane fırın ekmek yemen lazım, tamam mı? Bak.
Oğlum ne yapayım lan? Bu kadar param var lan.
<laughs> Vallahi arkadaşlar çocuk ne bulduysa atmış ya. Bir dakika, şunu da ben bir yükselteyim şu büyücüyü, güzel güzel saldırsın. Vallahi arkadaşlar şövalyelerim geliyor. Şövalyeler saldırın. Ve evet, en eğitimli en güçlü şövalyelerimiz çıktı arkadaşlar. Yürüyün be. Bu arkadaşlar şövalyelerimiz öyle donanımlı şövalyeler ki bunu alt etmen imkansız Pive. Bak bunları alt edemezsin. Asla asla asla.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi sana? Bak eğer şövalyeler çıkmasaydı benim devim yiyecekti seni, biliyor musun?
Oğlum ama benim ordum hali hazırda bekliyor zaten kardeşim, yapacak bir şey yok.
Saldırın lan devlerim, saldırın.
Ve hadi hadi şövalyeler. Oo oğlum ben fazla bile şövalye koymuşum ya vallahi.
Oğlum ya. Of lan.
Yamulttular ve yürüyün lan birliklerimiz.
Ama yine de iyi ilerledim değil mi?
Adamsınız. Yine de ilerledin. <laughs> Güzel güzel. Ve çok iyi arkadaşlar.
Emirhan yiyorsa bana gelsene.
Vay, ne diyorsun tezgah?
Şu senin bütün paralarını dızlayayım geldi bir kazanayım ya.
Oğlum geliyorum lan, bir dakika geliyorum. Yalnız çok param yok da olsun lan oğlum, yine de geliyorum, hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar hazırsanız direkt 3 tane devi gönderiyorum.
O.
Evet, 3'ünü gönderdim.
Hadi lan başarabilirsiniz lan büyücüler.
2 tanesini de arkadan gönderdim.
Okus pokus abrakadabra.
Hatta oğlum Allah, arkadan da kedicikler gönderiyorum. Bu kediler var ya, bereket getirecek, uğur getirecek. Hadi bakalım.
Ben ne oğlum pisi pisi pisi.
Oğlum bak bakalım şimdi ne olacak bu pisi pisiler. Ne oldu tezgah? Benimkiler geliyor birazcık.
Bekle oğlum şövalyelerimi çıkaracağım. Bekle daha bekle daha bu iş bir şey.
Vay oğlum, senin şövalyeler var ya, kim bilir nasıllardırlar.
Bekle geliyor onlar da geliyor.
Kesin eğitimsiz bir şeydir. <laughs> Oğlum bu ne lan? Bu ne oğlum?
Şövalye oğlum beğenemedin mi?
<laughs> Oğlum tiplere bak.
Ay gülmesene.
Bunların kılıcı.
Koşturun askerler.
<laughs> Vallahi arkadaşlar hiç gülesim yoktu ya. Gel gel. Hadi gelsinler bakalım.
Oğlum param yetmiyor.
Çok güzel soyacağım oğlum seni.
Hadi.
Senin tüm altınlarını çalacağım lan.
Hadi oğlum başarabilirsiniz lan.
Ya oğlum gıdıklıyorlar şu anda benim bak devleri bak.
Ay. Hayır.
<laughs> Arkadaşlar yemin ederim hiç gülesi yoktu.
Lan oğlum lan geçiyor lan.
Şu anda beni gıdıklıyorlar ya. Yürüyün lan.
Pive yardım et.
Yürüyün Abdülcabbar orduları, yürüyün. Ne oldu tezgah ha? Artist artist konuşuyordun.
Ya oğlum ya. Bu kadar güçlü geleceğini beklemiyordum ama 3 olmuş lan dev bırakmak ne?
<laughs> Ya yani kusura bakma da yani beni yenmen için, beni durdurman için 35.000 fırın ekmek yemen lazım.
35.000 fırın ekmek yiyeceğim lan bir dahaki o zaman. Ben de biriyim de şu top olayım vurayım şunlara ya.
<laughs> Oğlum bak bir tane bile atsaydı bir tane Abdülcabbar bile alırmış burayı ya. Oğlum alıyor mu lan? Vallahi bir tane bile aldılar.
Hayır. Oğlum ya.
<laughs> Ve arkadaşlar 230.000 altınım var. Öyle bir soydum ki seni. Kusura bakma yani, biraz zarara uğratmış olabilirim seni.
Bir daha olmasın.
<laughs> Çok iyi arkadaşlar, neyse bu parayla da artık kalemizi iyice bitirebiliriz artık arkadaşlar. Yeteri kadar paramız oldu. Hop şöyle ne bulduysak alalım be, işte budur arkadaşlar. Hop şöyle top alalım ve bunu geliştirelim güzel bir şekilde. Tamam, bunu geliştirdik ve şuradaki topu da 3. level yaparsak ve arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun, kalemiz bitmiştir. Cidden çok güzel korunaklı bir kale oldu. Şöyle kuş bakışı bakarsak efsane kulelerimiz var bizi savunacak. Efsane asker ordumuz, şövalye ordularımız var. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Sağ ve solunuzdan bulunan videolara tıklayarak onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar ve Cerenimo.